Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mr. Hoppy Play 2 oynayacağız. Bir oynardım ama yani çok kötü. Bir oynamayacağım. Neyse. Şimdi new game diyerek başlayalım. Ya arkadaşlar, çok mutluyum. Çünkü kanal bir yıllık olmuş ama da halen daha 23 abone ya. En azından 20 aboneydi. 23 aboneye bayağı bir yükseliş gelmiş. Ay, sese bak. Arkadaşlar, bana çok fazla ses geliyor. Size o kadar geliyor mudur ya? Size gelmiyor ya galiba. Çünkü ben videoyu bir deneme yaptım. Kısa bir video çektim bununla ilgili. Nasıl koşuluyordu unuttum ya. Ben böyle oynamıştım da unuttum nasıl koşulduğunu. Ha, iki kere tıklayınca koşuyordu. Tamam, koş zaten şu anda ya, canavar manavar yok. Biliyorum biliyorum. İn aşağı. Ay dur dur. Şimdi koy, hızını al, koş. Evet, zıplıyor. Kilitli. Aa, açık bir kapı. Ya ne alaka ya? Ben bunu niye ittireceğim ki? Parayı al. Zaten paralar da ne işe yarıyorsa. Arkadaşlar ya. What? Ha, daha da aşağı iniyorum. Ben aşağı inmemiş miydim? Diyorum ya. Şimdi kovalamaca başlayacak arkadaşlar. Hatırlıyorum yine biraz. Aha. Ama bu bizi yakalayacak. Kaçış yok bundan. Çok hızlı koşuyor. Arkadaşlar çok hızlı Neyse, kaçmak istemiyorum. Boşuna kaçıyorum zaten.
Esther, we are trying to sleep.
Uyusana falan diyor galiba. Bilmiyorum ki ya. Çeviriyi açmadım. Türkçe yoktu zaten oyun, Türkçe. 1952'de geçen
You woke us all up again.
bir şey.
Did you have a bad dream again, Esther?
Bu Molly.
It's not just a bad dream, Isaac.
Aa, biz Esther.
It's the same dream, over and over again.
Esther.
Maybe it means something.
Esther.
Maybe it means you're going crazy.
I am not crazy, Molly.
Here you are, kids.
Ya şimdi oyuncak alacak.
More things for you to make a mess with. <gasps> New toys!
Oyuncakları alın. Alın evet alın ya. Bakmayın bize. En güzeli de bu zaten. Şaşı olmuş. Gözleri şaşı. <laughs> Tavşan. Arkadaşlar sesim çok güzel geliyor çünkü annem bana kulaklık verdi.
I feel like I've seen this before.
Benim oldu kulaklık.
These are quite creepy looking.
Bozuk ama yani bir tane yeri bozuk.
No, they're not. They're adorable.
Neyse.
I'm going to call mine Miss Bo.
Ya geçemiyor mu ya?
I'll call mine Mr.
Oha, ne ara 3 dakika oldu
Stripes.
What are you going to call yours, Esther?
lan?
Mr. Hop.
Rap. Oyun daha yeni başlıyor. <laughs> Ben bu oyunu bitirmiştim ama hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum neredeyse. Bundan sonrasını ya ezberlemiştim bu köşkü de. Unuttum.
Good people.
Ya bir I don't seek. Ha, saklambaç yazıyor. Evet gidelim çık. Oğlum sabah mı akşam mı ya? Şurada sabah gibi gözüküyor da. Burada da gözüküyor aslında şu an. Hani buradan geçerken çok korkuyorum ya. Koş neyse koş koş. Şimdi saklambaç oynayacağız.
Esther! Down here!
Geliyorum. Ne bağırıyorsun bana ya? Aa, benim adım Esta'ymış. Heh.
Ugh, finally.
Do you want to play hide and seek with us?
Ya arkadaşlar şuraya geçeceğim.
That wouldn't be fair.
Yani geçmeyeceğim.
You can see Esther's big head from anywhere.
Durduracağım videoyu. Burada konuşuyorlar. Arkadaşlar sonunda sustular. Tamam ben şuraya geçip sayacağım. Ha şunu da alayım. Sayıyorum.
3, 2, 1. Coming! Ready or not?
Oğlum
Mr. Hop, you wait here.
3'e kadar mı saydım lan sadece? Oğlum nereye saklanabilirsiniz 3'e kadar? Hileye bak hile. <laughs> Şuradan bakacağım. Uzaklaşıp yakınlaşmayı gösteriyor buradan nereye gideceğimi. Neyse ben biliyorum zaten gideceğim yere. Bakacağım bakacağım bakacağım. Giremiyorum lan. Bir yere giriyordum da. Dur şöyle gidiyordum. Ha buraya giriyordum. Yok. Nereye giriyordum ben? Ha buraya giriyordum. Yok. Oğlum girecek yer yok. Oha.
Hadi acaba nereye gidiyorum ya? Ya ben bir de bunu mu bulacağım ya? Dur tek tek bulma anlarını göstereceğim. Aa bunu buldum.
Oh, not fair!
Aa bunu da buldum.
As usual, I was the best at hiding.
Tamam.
I don't think you're allowed to move to different hiding.
Bir şeyler diyor bu, sinir olmuş.
It's not fun playing with a cheat.
A cheat? You two are lucky I am even playing with you right now.
Aha.
Can we please keep the noise down? Don't you know this is a library? Yes, Miss Beverly.
Yes, Miss Beverly.
Awful children.
Ne diyor bu ya?
It's not like anybody else is in here.
Ne diyor?
We can go somewhere else. I'll go get Mr. Hop.
Bayop. Bay Tavşan. Bize geri dön ya. Aa, o neydi la? Yere düşmüş bak.
Oopsie, <laughs> I must have left you too close to the edge.
İçine 3 harfli giriyor. Şimdi. Aa. Buradan yatak odasına ışınlayacak beni. Ya. Şu reklamlar. Ne biçim reklam çıkıyor bana da ya. Bacı. Kolsuz. Kolsuz adamlar. Aa, bak göz hareket edecektim. Evet. Şimdi bu uyanacak, bakacak, görecek. Yerinde yok. İşte oyun olaylar şimdi başlıyor. Bup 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 bup. Ben bunu çok eskiden bitirmiştim. Lan. Ya ses çıkarsam ne olacak? <laughs> Ne oldu ki? Tap. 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 Oğlum şu oyuncakları ortada bırakmayın ya. Aa. Bir şey olmaz tamam. Hı? O erkeğin şeyi. O erkek olanın oyuncağı. Nereye gideceğim ben? Şöyle koş koş ya, bir şey olmaz. Allahu Ekber. Nereden geliyor? Aşağı in, aşağı aşağı. El Fatiha.
Aa, tamam gitti ya. Find Bay Hop'u bulacağım. Aa, burada. Geliyorum. Hop. Hop buradasın. Allahu Ekber. Hop. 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 Var ya seni ateşte yakarım. Zaten küçücük oyuncaksın ya. Seni sobaya atıp yakabilirim. Korkuyorum. Ha burada. Dur lan şu parayı alayım.
How did you get all the way down here?
Nereden geldi bu? Onu seslendirmedim ha. <laughs> Evet koş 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 koş. Aa! Korktum.
I don't know what you're playing at, Esther. If I catch you out of bed again, you'll be spending the night in the cellar. Do I make myself clear?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Yes, Miss Beverly.
Bed, now!
Miau. Gidiyorum yatağıma. Yat yatağa. Oyuncağım gitmiş lan. Oyuncağım yürüyerek gitmiş. Ben ne yapayım? Oyuncağımı aradım ben.
Good people, Opera GX Mobile, a gaming
Ya. Bir kere de reklam çıkmasa yani çok şaşacağım yani ya. Çok şaşırırım. Neyse arkadaşlar ikinci bölümde görüşmek üzere. Şimdi çekeceğim zaten ikinci bölümü arkadaşlar. Hadi görüşürüz.